Cümleten selamünaleyküm değerli takipçilerim. Cemile'nin Köy Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlarım. Uşak Bozkuş Köyü'nden kucak dolusu sevgiler, selamlar bizlerden. Allah'ın selamı, bereketi üzerimize olsun arkadaşlarım cümlemizin. Değerli takipçilerim, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Evlerine mutluluk versin. Çoluğundan çocuğundan Allah'ım hayırlı geçimler versin. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Bizlerin de rast getirsin. Bizleri soracak olursanız Allah'ıma bin şükür iyiyiz arkadaşlarım. Allah'ım bundan aşağı düşürmesin. Geçtim yine mutfağa, işin başına değerli takipçilerim. Ben ne yapacağım bugün? Geçen gün kızartıp dolaba patlıcan koymuştum arkadaşlar. Biz bunu türlü deriz. Şakşuka diyorlar arkadaşlar. Patlıcan şakşuka yemeği diyorlar. Ben bunlara geçen kızartıp da dondurucu koymuştum ya arkadaşlar. Bugün de biraz kıyma çıkardım. Eşim dün patlıcan almış gelmiş. Ben de çocuklarım patlıcan yemeğini çok seviyorlar. Kıymalı olduktan sonra. Ben şimdi onu pişireceğim arkadaşlar. Tüpümü yağımı koydum, kıstım altına. Patlıcanlarımı, domateslerimi yıkadım. Şimdi ağır ağır hazırlamaya başlayacağım. Soyacağım. Ondan sonra doğrayacağım değerli takipçilerim. Ağır ağır tavaya koyacağım. Şimdi şuradan başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta tripodumu yanıma getireyim. Şöyle hazırlarken de sizlere göstereyim kıymetli takipçilerim. Nasılsınız? Neler ediyorsunuz? Ne işler görüyorsunuz? Nerelere gidiyorsunuz? Nerelere geliyorsunuz? Bizim hava burada bir hafta çok soğudu kıymetli takipçilerim. Acık 2 gündür beren ağrı iyi. İçeride falan durulmadı soğukta. İyi gari, Allah'a şükür 2 gündür biraz hava ısındı. Keşke yağmur yağsa da hava yumuşacık oluverse arkadaşlar. Şöyle ben telefonumu biraz yanıma alayım. Yıkadım arkadaşlar. Buna mesela fazla yağ gitmesini istemiyorsanız, patlıcanlarınızın yağlı olmasını istemiyorsanız biraz suyun içine, ılık suyun içine tuz atıp bekletip süzdürdükten sonra kızartırsanız fazla yağ emmez. Ama ben geçen yaptım. Biraz geç kızardı arkadaşlar. Gerçekten denedim. Biraz çok geç kızardı. O yüzden ben şimdi yıkadım. Patlıcanlarımı süzdürdüm şöyle. Pijama şeklinde soyup tavama da bir taraftan altını açtım arkadaşlar.
Geçen gün dolaba kızarttım koydum. Bayağı 3 poşet bir koydum arkadaşlar. 3 poşet de bir koydum. Kışın iyi oluyor. Yazın ne gerek bunu da arkadaşlarım. Kışın fazla sebze türü bulunmuyor. Bulunsa da hormonlu oluyor. Niye yazdan değerlendirmeyen varken arkadaşlar kıymetini bilmeyen. Alıp alıp koyduk mu iyi oluyor. Kışın da elimize hazır yemek gibi sosunu hazırlayıp döküveriyoruz üstüne. Ben patlıcan yemeğinin her türlüsünü severim. Kızartmasını severim, türlüsünü severim, karnıyarığını severim. Fırına sürerim bazen karışık, onu da severim arkadaşlarım. Şöyle şöyle doğruyorum. Patlıcanlarımı soyup tavaya koyduktan sonra bir taraftan da sosunu hazırlayacağım arkadaşlar. Üzerine sosuna biraz kıymam var, dolapta çıkardım. Dışarı koymadım. Tek tek kızartmayacağım arkadaşlar. Kızarmayanlarını çevir çevireceğim çatalla. Tek tek kızartmamız gerek yok. Arada çevir çevirdik mi hepsi bir kızarıyor. Bugün benim yemeğim böyle arkadaşlarım. Yanında biraz bolca domates salatası yapacağım. Çayla çocuklar seviyorlar arkadaşlar. Başka bir şey yapmam gerek yok herhalde, bilmiyorum ya. Bakalım bir akşam olsun. Şöyle arkadaşlarım. Tavam kızdı. Kalan öbür patlıcanlarımı soyup tekrar ikileyiverin. İki tavaya atıverin arkadaşlar. Onları da bir taraftan soyayım.
Patlıcanlarımı koydum değerli takipçilerim. Tavamda kızarıyor. Bugün ben ne yaptım arkadaşlar? Bugün ben karadabanımı çıktım. Burada salçalarım vardı. Onları indirdim. Ondan sonra şişelerimin dışlarını yıkadım. Dolabımın altını yerleştirdim. Ondan sonra cazım. Şurada merdivende turşularım vardı. Onları da aldım gittim. Çatımı koydum, yerleştirdim, geldim arkadaşlarım. Oradan birazcık kurularım vardı. Onlara iç yanına aldım. Onları bezime sardım, sarmaladım. Onları da yine iç tarafa aldım, yerleştirdim. Bugün ben sabahtan beri karadabanlarda uğraştım arkadaşlar. Ondan sonra indim aşağıya. İneklerimin altını süpürdüm. Yeğledim. Çıktım şimdi yukarı. Gazlarımı yemledim. Güvercinleri yemledim. Kulilerimi yemledim arkadaşlar. Vallahi gözüm yandı ha. Gözüm yandı. Soğanımı koydum arkadaşlar. Patlıcanımı da koydum. Patlıcanım bir taraftan kızarırken bir taraftan da soğanım kavruluyor. Koydum yağına. Şimdi ben de bir taraftan 3 tane soğan doğradım arkadaşlar. Orta boy. Yağını koydum. 3 tane de domates yıkamıştım. Onları doğrayacağım. 2 diş sarımsak. Gerçekten biz çok seviyoruz arkadaşlar. Böyle değerlendiriyorum ben her şeye. Hele yazın ben daha çok seviyorum patlıcan yemeğini. Sevdiğim için de kışında bol bol bulunduruyorum. Hatta eşim almış 2-3 kilo. Onları da yarın kızartacağım. Koyabilirsem koyacağım dolaba. Biraz kırmızı biberle karıştıracağım. Soğanım kavruldu arkadaşlar da. Şöyle biraz altını kıstım. Şimdi domates salçasını koydum. Bir kaşıktan fazla. Burada kıymam var. Şimdi biraz salçam kavrulacak soğanla. Bundan sonra kıymamı ilave edeceğim arkadaşlarım. Bol soğanlı çok tatlı oluyor arkadaşlar yemekler. Ben yemeklerde bol soğanı çok severim. Patlıcanlarım da bir taraftan kızarıyor. Hemen hemen kızarmak üzere. Şöyle.
Şimdi şöyle ilave ediyorum etime. Birazcık don içi. Dediğim gibi ben difrizden çıkarınca iyice donunu çözdürmeden her şeyi kullanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen çok az kavrulmasını bekleyeceğim. Bundan sonra da domatesimi doğradım arkadaşlar. Sarımsak soymadım daha. Sarımsakları sıra gelmedi. Şimdi sıra onlar geliyor arkadaşlar. Patlıcanımın üzerine tuz ilave edeceğim. Kıymam yumuşamaya başladı. Domateslerimi boşaltacağım. En son sarımsak arkadaşlar. İsteyen yeşil biber de doğrayabilir. Domatesin şimdi soğanla isteyen yeşil biber de atabilir. Domatesin kenarına arkadaşlar. Ama ben doğramadım. Biraz böyle kavrulsun. Patlıcanlarım kızarmak üzere. Şimdi ben bunların yağını süzdürüp süzdürüp alacağım arkadaşlar. Biraz daha kızarması lazım. Ağır ağır sosum da burada kavruluyor. Sarımsaklarımı soyacağım şimdi değerli takipçilerim. Buhardan görünmüyor. Domateslerimi yeni attığım için biraz daha kavrulacak. Patlıcanlarımı çevireceğim. Tepsime alacağım arkadaşlar. Arkadaşlarım patlıcanlarım kızardı. Şöyle tepsime aldım. Her tarafını patlıcana eşit şekilde şöyle düzelttim arkadaşlar.
Şimdi bir tane demir kaşığı alıp burada malzemelerim kavruldu. Sosum, kıymalı sosum pek güzel oldu arkadaşlar. Şöyle. Büyük kaşığımla eşit tarafa, her tarafına eşit şekilde şöyle arkadaşlarım. Hazırladığım malzememi patlıcanlarımın üzerine örtecek şekilde şöyle değerli takipçilerim. Şimdi de bir taraftan çay koydum, kettle'ımı su koydum. Çayım da hazır oldu mu? Yemeğim hazır oldu hemen hemen arkadaşlarım. Ben ne yaptım kıymetli takipçilerim? Kalan yağıma kıyamadım. Kalan patlıcanlarımı doğradım. Tavama attım. Bunlar da kızarıyor şimdi. Şöyle. Nursevim belki sadece sosundan banmak ister. Azıcık ayırıvereyim Nursevim'e. Her tarafına gelecek şekilde kıymetli takipçilerim. Şimdi hemen bir çay bardağı su alıp tekrar tüpü koyacağım arkadaşlar ya. Şöyle her tarafını gezdirdim. Gördünüz mü değerli takipçilerim? Mis gibi alın size bir tepsi yemek. Şu kalan sosuma da küçük bir tabak alacağım. Nursevim'e ayırıvereyim. Çok seviyor banıp yemesine. Şimdi ben bunu tekrar ocağa koyacağım arkadaşlar. Şimdi ocağımı açıp alalım. Şimdi yemeğim arkadaşlar kısık ateşte küçük yere aldım. Hafif hafif hemen kısacağım altına, ağır ağır. Bir hemen 5-10 dakika ağır ağır kısık ateşte kaynayacak. Patlıcanlarla sosuna da böyle bir hemen 5 dakika, en fazla 10 dakika arkadaşlar. Dediğim gibi burada tekrar patlıcanlarımı aldım. Bunu ne yapacağım? Ben böyle soğutup poşetleyip dondurucumu koyacağım arkadaşlar. Yağım kaldı. Tavam da kızgında. Kalan patlıcanlarımı hemen yıkadım. Öbürkü patlıcanı çıkarınca buna da ilave ettim tavuğum arkadaşlarım. İşte Cemile'nin köy hayatının yemeği bugün böyle. Bir taraftan da var, kettle açtım sanıyorum arkadaşlar, açmamışım. Vallahi tavşan akıllıyım ha. Ben onu kettle açtım sanıyorum. Vere su kaynayacak diyorum, bir cazıldı cuzuldu gelmiyor. Ben onu vere kettle su kaynadı diyorum.
Gördünüz mü patlıcanlarım da kızarıyor. Ha, hemen hemen kızarmak üzere. Tuzunu koydum, tuzunu ilave ettim. Hemen bak yemeğim ağır ağır fıklamaya başladı değerli takipçilerim. Ne yapacaksınız? Bugün de böyle değerlendirdim. Size de belki bir güzel fikir olur. Gerçekten biz böyle çok seviyoruz. Hemen bir çay bardağı su gezdiriyorum. Suya da gezdirmemin sebebi arkadaşlar böyle tüpün üzerine koyuyorsun ya. Susuz yanmasın diye. Ben bunu şimdi hemen kısık ateşe alacağım. Ağır ağır bak fıklamaya başladı yemeğim. Hemen ne yaptım? Kıstım altına. En fazla böyle 5 dakika 10 dakika. Sizin zevkinize göre galiba. Ben bir 5-10 dakika böyle ağır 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 ateşte tıkırda diyorsun yemeğim değerli takipçilerim. Gördünüz mü? Bugün de yemeğim böyle. Ne yapacaksın? Bir de şöyle yakından göstermek istedim arkadaşlarım yemeğime. Gördünüz mü? Böyle kısık ateşte ağır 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 böyle kaynarsa hiçbir şey olmaz. Dediğim gibi öbürkü patlıcanlarıma da koydum tavama. Ağır ağır böyle karıştırı karıştırı veriyorum. İyice kızarmayanlarını da çatalla çeviriyorum arkadaşlar. Çok sık çevirmiyorum. Dağılmasın diye. Aralarını kızarmayanlar oldu mu onları da çatalla çeviriveriyorum. Pek güzel oluyor arkadaşlar. Kışın böyle yemek size. Yazın da ben çok yaparım böyle. Benim Halil'im olsun, Nur Sevim'im olsun, eşim olsun. Gerçekten böyle yemekleri çok seviyorlar. Aha böyle arkadaşlar. Gördünüz mü? Ağır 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 ağır. Fıklacık kettle'ımın altını açtım sandım da açmamışım maalesef. Bir taraftan da çayımı koydum. Ağır ağır çayım olsun. Bir taraftan da soframı hazırlarım galiba diyen arkadaşlarım. Nur Sevim yok. Her işler bana kaldı vallahi. Ha. Başladı. <laughs> Ben geldim de kızım.
Ben anne geldim.
Anneannesi de geldi benim kızım. Değil mi kızım?
Evet.
Seninle sürpriz oldu arkadaşlar bana. Babası köye geliyormuşmuş. Köyde işi varmışmış. Bunun da canı sıkılmış. Ha, annesi hadi götür de gezdir gel anneannesinin yanı demiş. Ben daha çay koydum. Sofrayı hazırladım. Belki şimdi benim damat da gelir diye. Senin Aliye'yle birer bardak çayımızı koyduk. Dur anneannem şuraya bezsere. Hadi otur kuzum. Yerde çekilecek arkadaşlar. Bir türlü ayarlayamadık. Dur anneannem otur kuzum. Otur. Otur kuzum. Ben anneannemin yanına geldim de kuzum.
Ben anneannenin yanına geldim.
Abim yok okul dedi.
Abim okul yok.
Hadi. Ben kızımın çay koydum. Ondan sonra fıstık koydum, kraker koydum. Değil mi anneannem?
Evet.
Bir de püsküt koyduk. Abisinin çok sevdiği püskütten. Abim çok seviyor değil mi buna?
Evet.
<laughs> Aferin kızıma. Ben de seni çok seviyorum anneanne.
Canı sıkılmış arkadaşlar benim prensesimin. Ağabeyisi de okulda, bunun canı sıkılıyor. Babası...
Güneşti.
Tamam. Tamam annem, elin nerede? Ay, babası da bunu gezdirmeye getirmiş. Birazdan götürecek. Azıcık duracak benim kızım. Ondan sonra gidecek. Ben de hemen arkadaşlar Selin Alya'ma ne yaptım?
Anne.
Çay koydum açıktan. Ondan sonra kraker koydum. Fıstık koydum arkadaşlar. Burada ben kızımla çay içiyorum değil mi anneannem?
Evet.
Dökme kuzum be, dökme. İçeride Selin babası ceket giydirmiş de ceketini çıkardım da yelek giydirdim arkadaşlar. Sabahleyin ütüledik berin arada. Vallahi benim adam buydum kaydım. Berin ara türedik sabahleyin çay içerken. Dökmeden yıkar anneni. Arkadaşlar ben de biliyorum çayı fazla sade içemediğim için şu bisküvi çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten. Benim torun Selim de çok seviyor buna. <laughs> Ben gibi beni çekmiş huyları çocuğun.
Hmm.
Eşim de Allah razı olsun bu bisküvi evde ne eksik etmez. Birer kişi alıverir geri, ben çayla çok sevdiğim için. Çayı sade içemiyorum ben çaya.
Ben de ben de ben de. Ben de ben de ben de.
Bay bay de kuzum bakan be.
Bye bye.
Buraya bak, buraya bak. Annem yok de.
Annem yok.
Annem evimizi de.
Evimiz.
Ben anneannemi özledim de.
Evet, biz annemi sevdim.
Duyurma kuzum, acık olur. Anneannemi özledim ben de.
Ben annemi çok sevdim anneme. Anneme çok sevdim.
Çok özlemiş anneannesine, annesine. Benim kızım bak annesine de koymuyor. Annemi özledim de anneannemi de özledim diyor. Hiç annesine de koymaz arkadaşlar.
Yok.
Selim duruyor da anasız bu durmuyor katiyen. Arabadan indirdi babası, anneme gideceğim diye alo. Gel kızım şöyle gel dedi. Babası da canı sıkılıyor diyor dedi. Babasının köyde işi varmış arkadaşlar da. Bunu koydu anne bir saat sonra alayım dedi. Ben de belki damat da çıkardı. Hemen çayı koydum. Baktım gelen giden yok. Bir bardak Selin Ali'yle içe koyam diye. Fırsat hemen değerlendirdim arkadaşlar. Çayımı bakın maşallah çayım oldu. Çayım işte, sofram hazır. Ama gelen yok, çıkan yok. Daha akşam oldu. Kimse yok. Bakalım gel azıcık ağır alıverem dedik. Çok tatlıymış benim kızımın krakerleri.
Anne bak bak bak. Bak şimdi bak bak.
Bakın, bakın, bakın. Oh. Tamam. Isır, ısır, ısır, ısır. Isır, suyunu yalama. Ne ısır. Isır da acık etlerini kuzum. Ben bunun hiç boğazı yok arkadaşlar bizim ya. Selim de gerek girdi. Bu yeme bir şey.
Bak bak. Bak bak.
Hadi. Uçak geliyor, uçak geliyor. Aferin benim kızıma kız. Kız benim kızıma aferin dediği çikolatalı vermiş benim kızım. Yedin mi kuzum sen çikolatanı? Aha. Aha arkadaşlar yememiş. Acık ucundan koparmış, tamam. Yemez galiba o. Bir çıkın bir ısırı tamam.
Hı, bir daha bak, bir daha bak anneannem, bir daha bak. Ha. Selin Aliye'yle çay keyfimiz arkadaşlar.
Bak.
Bakın. Benim kızım bisküvi gösteriyor size.
Bakın bak bakın.
Azıcık yaklaştıran dur Selin Aliye. Tripodumuzdu bizim arkadaşımız gel arkadaşlar. Heh, kızımı yaklaştırdım ben. Bakın benim bisküvimi diye arkadaşlar size. Bakın bakın diyor. Ben böyle böyle yapıyorum diyor benim fıstıkım. Döktüm kuzu. Dur şunları alalım. Bunu ben yiyeyim, bu ıslandı. Hı. Hangisini yiyorsun?
Bunu
Hı hı. Hadi ye bakalım. Ah benim kuzum. Çok durdurum. Hemen bastır al. Hemen ağzın koy.
bak.
Çok durdurum, hemen yumuşuyor. Hı? Biri geliyor. Sen mi Ali? Ben de kimi dedim. <laughs> Dayı yiyecek mi ama?
İçidi.
Dayın yerler boy olmuş dayı.
Oo, içidi.
Ne oldu dayı de?
Burada.
Dodo.
Dayı sonu bir şeye sanır üzülür o.
Böyle bak ben yemek yiyorum.
<laughs> Dayısı bak benim kızım çay içiyormuş dayısı.
Ver benim içine. Ver benim içine.
Hadi çıkmam daha babam. He? Kapatalım mı gel telefonumuzu? Bay bay dedik, hadi kapatalım.
Bye bye.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Allah'ım kurban olduğumun Allah'ım. Güzel kızım benim.
Görüşürüz.
Görüşürüz prenses kızım benim. Biz memek yiyeceğiz, memek de.
Miş yemek yiyeceğiz.
Karnın acıktı mı senin?
Çıktı.
<laughs> Acıktı senin karnın, acıkmadı. Sen hiçbir şey yemiyorsun.
Bizim karnım çok çıktı.
<laughs> Anneannem memek hazırladı, güzeldi.
Anneannem yemek yedi. Çok güzel.
Tatlı de. Kızım benim.
Çok çok tatlı ya.
<laughs> Çok tatlıymış arkadaşlar. Sen yemekten tatlısın kuzu.
Evet.
Tabii evet, benim kızım yemekten daha tatlı benim kızım. Ben abisine de hazırladım yemek göndereceğim değil mi kızım şimdi?
Evet.
Abisi diyecek bizim yemekimizden. Çok tatlı yemeğimizden yiyecek bizim abisi. Değil mi kızım?
Evet. Aşkım, benim abim, abim.
Adı ne abinin?
Çilim. Çilim o, çilim ha. Abim o çilim, çilim. Çilim o, çilim.
Nereye gidiyor senin abi?
Okula.
Beni seviyor musun sen?
Gidiyor. Anne, ben okula gidiyorum okula.
<laughs> Ne zaman gidiyorsun sen okula? Okula öyle gitmiyorsun sen ama gidecek benim kızım büyüdü mü? Abisi geçen sene kreşe gitti. Bu sene de anaokuluna gidiyor.
Ay bu ne be?
Benim kızım da gidecek. Büyüdü mü galiba arkadaşlar okula. Değil mi kuzum?
Evet.
Bay bay de dedi kapıdan bakalım.
Bye bye.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bugünkü videomuz arkadaşlar böyle olsun. Biraz da Selin Alya'yla çekildik. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Cümleten hayırlı akşamlar. Görüşürüz değerli takipçilerim. Bay bay de anneannem bakalım. Bay bay.
Bye bye.
Elini göster, elini göster böyle.
Bye bye.
Bay bay.